Hep bir yerlere, bir şeylere yetişme telaşındasınız değil mi? Hiç vaktiniz yok. Fast life, fast food, fast music, fast love. Dikte ettirilen yükselen değerler, inler, outlar. <laughs> Buna benzer bir odada şanslıysanız, gökyüzünü görebilen bir pencere altında bitecek hepsi. Hey dostu klavyelerinde, yaşamı monitörlerinde arayanlar, size sesleniyorum. Hangi tuş daha etkilidir sıcacık bir gülüşten? Ya da hangi program verebilir bir ağaç gölgesinde uyumanın keyfini? Copy-paste yapabilir misiniz dalgaların sahile vuruşunu? İçinizi ısıtan güneşi gönderebilir misiniz mail arkadaşınıza? sevgiyi tuşlarla mı yaşarsınız? Öpüşmek için hangi tuşa basmak gerekir? Ya da geri dönüşüm kutusunda saklanabilir mi kaybolan zaman? Doğayı bilgisayarlarına döşeyenler Neden görmezsiniz bir akasyanın tomurcuklandığını? Ve ıslak toprak kokusu var mıdır kitaplarınızın arasında? Koklamak, duymak, dokunmak yok mu yaşam skalanızda? Bilgi toplumu olgunuzda duygu toplumu niye olmuyorsunuz? Hayat ıskalamayı affetmez. Keşkelerle tühlerle baş başa kalmadan önce. Baya...